Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde Kaggle profil sayfasından bahsetmiştik. Bu dersimizde ise Kaggle'da nasıl başarılı olunur ve Kaggle'la ilgili ekstra kaynaklardan bahsedeceğim. Şimdi hızlıca anlatmak gerekirse Kaggle'da 3 tane bölüm vardı. Yarışmalar, kernel'lar ve discussion yani tartışma bölümleri. Bunların üçü içinde geçerli ortak bir nokta varsa bunların üçünde de başarılı olmak için bilgili olmanız lazım ve çok ama çok çalışmanız lazım. Çok çalışmaktan kastım, gerçekten abartmadan söylüyorum. Uykunuz gelse bile atıyorum sabahlara kadar kernel yazmanız, sabahlara kadar yarışmaya çalışmanız gerekiyor. Gerçi discussion için bu çok gerekli değil. Discussion için sabahlara kadar çalışmanıza gerek yok ama kernel'da ileri seviyelere gelebilmek için ve yarışmaları kazanabilmek için sabahlara kadar çalışmanız gerekiyor. Ve belki de bunu aylarca yapmanız gerekiyor. Abartısız söylüyorum arkadaşlar. Şurada yaptığımdan dolayı biliyorum. Şimdi bilgili olmak ve çok çalışmak ortak özellikleri. Yarışmalar için, yarışmalara en son geleceğiz. Çünkü yarışmalara hiç katılmadığımız için yarışmalar hakkında konuşmamız aslında çok da doğru değil. İlk önce discussion'la başlayalım. Discussion kısmında başarılı olabilmek için aktif olmanız gerekiyor. Aktif olmak ne demek? Genelde yazılan tüm yorumları okumanız ve onlara cevap vermeniz, insanlarla bilgi paylaşımı yapmanız şeklinde aktif olmak gerekiyor aslında. Adı üzerinde aktif olmak ve tabii ki bilgili ve çok çalışmak kısımları da gerekiyor. Kernel Master'da yani kernel kısmında başarılı olmanız için ise ilginç ve popüler konular üzerinde kernel'lar yazmanız gerekiyor. Yani gidip de çok eski konular hakkında kernel yazarsanız başarılı olma oranınız düşecektir. İlginç datasetleri seçmeniz gerekiyor. Yani herkes tarafından kullanılabilecek, insanlara ilginç gelebilecek datasetleri seçmeniz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse Bitcoin çok popüler bir dataseti. Neden? Çünkü Bitcoin dediğim zaman bunun ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz ve hepiniz de bildiğiniz için Bitcoin ile ilgili yazılmış kernel'lara girip bakmak istiyorsunuz. Bu sadece sizler için böyle değil. Bu tüm dünyada böyle. İnsanlar giriyorlar, Bitcoin ile ilgili kernel'ları inceliyorlar ve onlara like atıyorlar. Bu nedenle arkadaşlar konunuzun popüler olması aynı zamanda veri setinizin popüler olması da çok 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 önemli. İkinci olarak görseli bol, açıklaması bol kernel'lar yazmanız gerekiyor. Yani kernel dediğimiz şey, yani notebook dediğimiz şey sadece kod yazmak değil. Hatta kod yazdığınız zaman emin olun bu tutulmayacaktır. Kod yazacaksınız. Kod sonucunda ortaya çıkan grafikleri güzel bir şekilde açıklayacaksınız ki insanlar bir şeyler öğrenebilsinler ve sizin kernel'larınızı like etsinler, siz de başarıyı yakalayın diyebiliriz. Tabii bunların yanında bilgili olmak ve çok çalışmak da her zaman var. Son olarak da kernel kısmında arkadaşlar eğitici notebooklar yazarsanız bunlar da sizi üst seviyelere, üst sıralara çıkartacaktır.
Şimdi yarışma kısmına geçiyorum. Yarışma kısmına hiç katılmadık. Bu nedenle kernel kısmında ve discussion kısmında olduğu gibi şeyler söylemektense sadece şunu söyleyebilirim. Dışarıdan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla yarışmada başarılı olabilmek için güzel bir ekibinizin olması gerekiyor. Tek başınıza zor çünkü neden? Atıyorum siz bir şey biliyorsanız 5 kişilik bir ekip 5 birimlik bilgi birikimine sahiptir. Bu nedenle güzel bir ekip olmanız gerekiyor. Ama iyi haber şu ki Kaggle üzerinde hiç tanımadığınız insanlarla ekip olabilirsiniz. İkinci şey ise güçlü bir bilgisayara sahip olmanız gerekiyor. Çünkü neden? Genelde machine learning ve deep learning, hatta deep learning diyebiliriz, algoritmaları kullanıyorlar ve bu algoritmaları güçlü bilgisayarlarda kullanıyorlar. Yani sizin evinizde bulunan bilgisayarlar biraz eksik kalabilir. Bu aynı benim evimde bulunan bilgisayarda olduğu gibi. Son olarak yarışmalarla ilgili söylemek istediğim bir şey var. Yarışmalara katılın arkadaşlar. Çünkü öğrenmeniz açısından faydalı olacaktır. Ama sakın moralinizi bozmayın. Çünkü neden? Bazı insanlar yine discussion kısımlarında siz de görürsünüz. Yarışmayı kazandıktan sonra atıyorum son bir saat kaldı ve yüksek sıralamadalar, yazdıkları kodları internette yayınlıyorlarmış. Bu nedenle diğer insanlar da o kodlara girip yarışmada haksız bir şekilde üst sıralara çıkıyorlarmış. Bunu nereden öğrendim? Bunu discussion kısmında bir ara tartışmışlardı. Ben de oradan okumuştum. Yani bu nedenle siz yarışmanıza katılın ama moralinizi eğer kazanamazsanız ya da yüksek sıralara ulaşamazsanız sakın moralinizi bozmayın. Bu yarışmalarla ilgili nasıl katılacağınızla ilgili YouTube'da Rachel tarafından anlatılmış çok güzel videolar mevcut. Bu Rachel, Kaggle'daki bir data scientist. Buradaki işte yarışmaya nasıl katılırız videosuyla başlayıp aşağıya doğru uzayan 14 serilik video grubunu izlemenizi tavsiye ederim. İngilizce kullanmış ama çok basit bir dille anlatmış. Yavaş yavaş gerekirse durdura durdura bunu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kaggle'da nasıl başarılı olunur kısmıyla ilgili ya da burada gördüğümüz videolarla ilgili söylemek istediğim başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.